Her yer taş. Her ayağıma takılan taşı kaldırıp atacak mısın?
Gerekirse hepsini atacağım. Geçtiğim bütün yolları temizleyeceğim. İnsan sevdiğinin ayağına taş değmesin ister ya. Senin de ayağına hiçbir taş değmesin Reyyan.
Hiç taş değmeyecek ayağıma. Artık sorun yok, zorluk yok. Evlere kapatılmak yok. Özgür olacağım, mutlu olacağım seninle. Yolumda taş olsa da sen çekip alacaksın onu yolumdan. Ama birlikte yürüyeceğiz. Söz mü?
Söz. Reyyan. Reyyan.
Ne işin var senin burada? Nasıl geldin bunca korumanın içinde?
Sen beni bilmiyor musun? Seni merak ettim.
Evi nasıl buldun?
Sen nerede olursan ol, gittiğin her yer beni sana getiriyor. Gül Hanım anlattı her şeyi. Defalarca aradım seni ama ulaşamadım. Delirdim ben de. Başına bir şey geldi, evdekiler sana zarar verdi diye korktum.
Kim ne zarar verecek bana? En büyük tehdit sensin zaten. Ya şimdi biri görse ne olacak? He? Sağ bırakacaklar mı seni?
Sen beni öldüreceklerinden mi korkuyorsun?
Hayır, ailem katil olacak diye korkuyorum.
Reyyan.
Miran git hadi, biri görmeden git Allah aşkına ya.
Tamam gideceğim. Merak etme. Ama şunu bilmeni istiyorum. Konağın alınmasıyla benim hiç bilgim yok. Babaanneme söylemiştim. Durmamış.
Durmamış. Durmayacak da. Şimdi anladın mı sana neden hayır dediğimi? Bu intikam bitmedikçe acılarımız dinmeyecek. Aslan beyler yapacak, Şadoğulları ağlayacak. Babaannen hep kazanacak Miran. Biz de kaybedeceğiz. İkimiz. Hadi git şimdi. Bir daha da gelme. Bizim için umut yok artık. Anladın mı? Hiç umut yok.
Umut var Reyyan. Hala umut var.
Kızım sen beni katil mi edeceksin ha? Biz Azat'ın canına bir şey olmasın diye nereye saklayacağımızı şaşırdık. Sen o herifi burnumuzun dibine kadar sokup görüşmeye utanmıyor musun ha? Ya bunlar bizim evimizi aldı elimizden, evimizi. Azat'a iftira attılar. Senin için nasıl alıyor hala onlarla görüşmeyi? Ha?
Amca benim.
Konuşma. Bak kızım. Ben senin babana benzemem. Azat ortalığı karıştırmasın diye o soysuzun gırtlağına çökmedim. Ama sanma ki mevzu kapandı. Onlar oğlumun canını alamadan hepsinin cezasını keseceğim. O aslan beylerin eceli ben olacağım. Anladın?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.